Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapacağız? Bugün Car Parking'de birinci bölümden sizlerleyiz. Uzun zamandır video çekmiyordum. Artık bir çekmeye başlayamadım. Biliyorsunuz korona falan olayları geldi. Ondan şey yaptık. Yani diyeceksiniz ki korona video çekmeyi neden etkileyebilir ki? Ben de bilmiyorum. Çekemedim. İşte sorunlar falan vardı. Şimdi arkadaşlar çekmeyi düşünüyorum. Belki bugün Car Parking'de birinci bölümde sizlerle şey yapacağız. Polis olup hem yarışçı hem polis olup insanlara şey falan tutuklayacağız. Para kazanacağız falan filan. Bu arabayı 2 milyon satmayı düşünüyorum. Bu arada şu gördüğünüz şuradaki para. Şimdi görüyor musunuz bilmiyorum. Ben orayı editlerim. Editlen bir şey yaparım. Ok falan çizerim. Ama belki. Zaten para dediğim zaman görmüşsünüz parayı. Parayı ben kendi ellerimden kazandım. Hiçbir zaman hile yapmadım ben bu oyunda. Üstüne yemin bile edebilirim. Arkadaşlar şimdi bugün söylediğim gibi başlayalım. Öncelikle tabii başlamadan önce kanalıma abone olun, like atarsınız, bildirimleri açıp yorum yaparsınız. Beni çok mutlu edersiniz. Hatta şu mavi yerde Instagram hesabım yazıyordur. Skype hesabımla yazıyor. Discord falan da yapacağım onları. Twitch falan onları zamanla yapacağım arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım. Mountain yok, şehirde yapayım çünkü şehirde daha çok kromlu araba falan satış yapıyorlar. Krom gerek bana. Krom yok şu anlık. Öbür serverde de araba satışı yapacağım. Çünkü gerek para gerek. 5 milyonlar nereye gidelim? Şöyle gidiyoruz. Arkadaşlar bir sorun oldu, özür dilerim. Şöyle krom satan var mı diyeceğim. Krom satan atan var mı? Satan var mı? Yazıyorum. Çünkü krom lazım. Şu köprüde şey korna çalıyorsun ya, yankılanıyor, seviyorum onu. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Hapşırdım. Elhamdülillah demenizi de bekliyorum. Çok yaşayalım falan. Bir de param birikiyordu. Bakalım. Alalım biz bunu. Çünkü para gerek. Para her zaman olacak şimdi. 6000 olmadı hala ya.
<coughs> Biraz hastayım arkadaşlar. Geçmiş olsunuzu da alırım. <laughs> Her şeyinizi alırım. Kalbiniz. <laughs> Adam bir tane adam gördüm. Ya herkes villa edeyim. Bu arada villanın nerede olduğunu bilmiyorsunuz. Şöyle göstereyim ben size haritada. Burada bu kısımda arkadaşlar. Şehrin tam yanında. Şehrin nerede? Oradalar. Oha, hepsi orada ne yapıyor lan? Kına mı yakıyor? Şuradan geçebilirim. Aha, çarptım. Hangi yerde doldurdum lan ben benzini? Biraz kasıyor ya. Biraz değil, çok kasıyor hatta. Şu... Niye böyle oldu bu araba? Araba takıl. Ha. Ben yarış yapmak istiyorum ya. Krom ne ya? Ayı ayı. Tövbe tövbe. Videoda bunları demek istemezdim ama gerçekten öyle de. Manyak. Tekrardan aynı yere gitmek hiç de güzel bir şey değil. Yarış yapıyorlar şu an. Bak. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar geldim.
Niye ben oraya geçemedim ya? Sinirim bozuldu. Mutlaşmışım sanki. Ama bayağıdır oyun oynuyorum arkadaşlar. Bir yerden bile geçmekten acizim ya. Araba kaç para? Kromlu değil mi? Şu an krom. Krom değil. Ya bırak beni ya. O acıdan bende var abicim. <coughs> Bir de 5 milyon satıyor adam. Ben 5 milyon almam. Kardeş indirir misin beni? Hı. Adam işte bu. Heh. Lambo değil mi bu? İnşallah Lambo'dur. Lambo. Bir dakika. Benim param kaç? Fiyatı satıyorum araba. 5. Abi milyon. 5000 almayacağı benziyor. 5 milyon. Ben bunun fiyatını... Abi bu ne ya? Arkadaşlar belki ben ikinci bölümde şey yapmayı düşünüyorum. Arabayı alan yok. Bayağı bir parayla oyuna girmek istiyorum. Sizi bayağı bir parayla gözüktürmek istiyorum.
Şöyle, arabayı kilitleyip kilitleyebiliyorsunuz. Böyle arabadan çıkabiliyorsunuz. <coughs> 20 bin mi? Kromlu araç o kadar da olmaz be. Kromlu araç o kadar da olmaz. Sen bir bak. Krom araba istiyorum. Krom araba iyi satıyor. İyi satılıyor. O yüzden alıp satmak istiyorum. 12 bin. 12 bin. YTL. 12 bin. Yok. Kardeş indirin parasını ya. Hasta. Artemon. 3. Artemon yeter. 5 milyon yap. Yapar inşallah. Kızlarda bile krom var. <laughs> Bende bile yok lan. Ama ben almayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu video boş bir video olacak. Ne bileyim. Yeter pazarıymış. <coughs> Yarış yapacağım arkadaşlar o. Hayır. Bu araba motoru güçsüz ya. Çok kötü kaybettim. Ya of, kazanamadım ya.
Araba güçsüzdü ya. Anahtarlı yapmıyorum ben. Tamam, anahtarlı yapayım mı? Adın ne? Coşkulu. Anahtarlı yapayım mı? Ay. Al sana anahtarlı. Alırsın artık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ben. Ana. Ne oldu ya? Oyun oldu. Ne korkacağım lan senden? Ya. Neyse arkadaşlar, çok şey yapmıyorum. Ben burada videoyu bitireceğim. Yani çok da şey olmasın. Görüşürüz arkadaşlar. Kapatabilirsem tabii videoyu. Aa, yine dondum. Donmasın ya. Görüşürüz arkadaşlar.